كان زهوقا. للمؤمنين.
İçeri geçer misiniz arkadaşlar? Yerel basın. Basından içki.
İyi günler.
Geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Geldi kamera var.
Değerli, değerli hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Hacı Kasım Altunkaya Camii açılış kurdelasını kesmek suretiyle siz saygıdeğer hemşehrilerimizin hizmetine sunacaktır.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Midyat'ın saygıdeğer güzel insanları, hanım kardeşlerim, beyefendiler, bugün çok çok anlamlı bir açılış töreninde bir aradayız. Hacı Kasım Altunkaya Camisi'nin açılışını yapıyoruz. Önce bu camimiz külliyesiyle birlikte inanıyorum ki bölgede bir örnek teşkil edecek. Gerek konferans salonuyla, gerek külliye içerisinde medrese kısmıyla buradaki verilecek olan hizmetler Midyat'ın geleceğine ışık tutacaktır. Ben bundan dolayı Altunkaya ailesini tebrik ediyorum.
3000 kişilik bir cami olduğunu öğrenince gerçekten çok çok mutlu oldum. Biz Rabbimize dua ediyoruz. Ya Rabbi, ülkemizi ezansız bırakma. Camilerimizi cemaatsiz bırakma. Ülkemizi camisiz bırakma. Gerçi dünya her yeriyle bizim için her yeriyle mescittir. Burada en ufak bir şüphemiz yok. Fakat şunu unutmayın. Birliğimizi, beraberliğimizi aman zedelenmesine fırsat vermeyelim. Birbirimizi Allah için sevelim. Ve birbirimizi Allah için sevdiğimizde bu topluluğun içine ayrılık tohumu atılmaz. Bu çok önemli. Onun için tabii ben hocamızın yanında bu konulara girmek istemiyorum ama şunu özellikle ifade etmek isterim. Rabbim şöyle buyuruyor. Biz sizi kabileler halinde yarattık. Hiçbir kavmin, hiçbir kavme üstünlüğü yoktur. Üstünlük sadece Allah'a yakınlık ile, takva iledir. Bunu unutmayalım. Eğer bu istikamette gidersek işte o zaman bizim birliğimiz, beraberliğimiz de bozulmaz. Hepinize gösterdiğiniz bu ilgi alaka sebebiyle teşekkür ediyorum. Altunkaya ailesine böyle bir eseri Midyat'ımıza kazandırdığı için teşekkür ediyorum. Tabii kendisinden bir ricam oldu. İnşallah onu da Altunkaya ailesi en yakın zamanda yerine getirecektir. Tamam. Dedim ki minarenin külahlarını şeffaf değil, onu da aynı şekilde Sultanahmet, Süleymaniye nasıl olduysa kurşun kaplamayla yaparsak o zaman görüntü çok daha güzel olacaktır. Tüm geçmişlerimizin ruhları için Altunkaya ailesinin geçmişleri başta Kasım Bey olmak üzere burada bulunan kardeşlerimin de ebediyete intikal etmiş geçmişleri için şu mübarek Ramazan-ı Şerif'in başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ebedi azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan-ı Şerif'in ilk günlerinde, bu rahmet günlerinde hepinizin geçmişlerine Allah'tan rahmet diliyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Hazır mıyız? Evet. Hacı Kasım Altunkaya Mescidi veya Camii tüm Midyatlılara, tüm Müslümanlara hayırlı olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim.